Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizinle olacak, canım YouTube'um. Aynı şekilde sezon sonları artık chilliz, rahatız diyerekten izleyicilerle beraber tatlı tatlı maçlar atıyoruz. Kanal haritasındayız. Gidişatımız da artık böyle biliyorsunuz yani, artık ona da bir şey söylemeye gerek yok. Thermite alındı. Kali alabilirim. Ama hep Kali oynuyorum. Ama Kali de seviliyor.
Ben alayım abi o zaman.
Ama Kali de seviliyor. YouTube'un canı çekiyordur. Oynayayım mı bir? Bayağıdır oynamadım.
Tamam o zaman al, ben o zaman zero takılayım.
Teşekkür ederim.
Ok oynayabilirim.
Olur. Kali'ye de şöyle farklı bir skin de takabiliriz chat aslında.
You need to use your drone to locate a bomb.
Aslında şu skin de güzeldi ama çok garip duruyor onda ya. Aa, nasıl durur lan acaba?
Galiba Legion da var.
Drone has located a bomb.
Galiba Legion var.
Aynen var abi. Merdiven atmış.
Legion'sa o zaman duvara ben yardıma gelmiyorum. Direkt olarak Entry Fragger oynamaya çalışacağım. Kali ile olur mu?
Tabii tabii abi öyle yapalım. Ben smoke alayım şöyle.
10 seconds.
Benim Yellow Stairs'taki Vigil spawn atabilir bu arada diğer binada.
Insertion in 5 seconds. You've located a bomb.
Dikkat edin oradan yukarıya çıkarken alttan fırlayabilir.
Make your way to its location and defuse it.
En yukarıdaki kapıda olabilir.
Sen drone'a bakıyorum.
Bakmana gerek yok kral ya, gel sen de gel.
Yok gibi.
Orada, Vigil orada bir yerde çünkü. Dik ben drone'u kullanırım gene. Kapıdan çıkabilir.
Claymore atıyorum.
Ben de atabilirim bir tane. Dur ben de atayım, sen git. Ha.
Duvar açayım mı?
Geç kanka.
İstediğin zaman arayabilirim.
Kral arasana.
Arıyorum.
Koridorda var.
Ah be, vuramadım ya. Köprüde bir tanesi. My bad ya, yakın sandım.
Koridorda.
Uzaktaymış, keşke şey yapmasaydım. Köprünün ortasında diyecektim. Burada bu. Merdivende teki.
Aa, vuramadım.
Teo köprü var, dikkat et. Geldi Teo, önünde önünde önünde.
Must recover.
Görmedim ki.
Geldi kral. Enti.
We have been eliminated.
Kornayı satacak vallahi. Aleykümselam. Batu hoş geldin. Kaybet ya, ben kötü düştüm. Güvendim kendime vururum diye vuramadım. Daha kaçmış eleman. Korna alıyorlar aslında. Bravo ya da Twitch oynayabilirim ben. Shotgun oynayayım mı? Soft profil nasıl custom yapılıyor? Options Previous'le. Güzel bir ratio oynayabilirsin.
We need to locate a bomb.
Yani ben de öyle düşündüm de öldü. Yapacak bir şey yok. 4-3 oynayabilirsin. Kötü değil. Yine Legion var. Karşının pingler sıkıntı. Bu arada karşıyı bir tık sinirlendirirsek maçı alırız ya.
Onlar da bir tık agresif oynuyor gibi yani.
Evet.
Kapkan var.
Direkt açacağım buraya.
Niye öyle bir şey yaptı? Aa, incecik bir açıdan mı kesmeye çalışacak ki orayı acaba?
10 seconds to go. Your drone has found a bomb.
Kıracağım oraya hemen ya.
5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Sistem alt panelde de gözüküyor kral.
Diving room boş şu an.
Aldım barikatı.
Azam şeyleri varmış. Vamaileri varmış bu arada. Line bassana kral.
Bastım.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
Mozzie üst kat.
Dikkat et Rem, dikkat et. Bir daha bas kral.
Barikat arkası.
Geldiyse bir daha bas.
Azami.
O cama sıksanıza, tuvalet camına doğru. Eyvallah, tamam aldım, sıkıntı yok.
Bakıyorum. Nice, Azami öldü.
Şimdi.
Mozzie red'de.
Adam oyundan çıktı.
Tuvalete az şey girdi, Vamai girdi.
Basabilirim bir daha.
Drop the defuser.
Ya. Scuba da biri. Legion Scuba da.
Legion Scuba camına iki tane Legion attı. Pingimde.
Aa,
Pulsu var.
varmış ya. Mozzie üst kattaydı en son ya.
Friendly, last operator standing.
Legion Scuba
Ozu üst katta.
Biri hala Scuba'da.
Biri Yellow'da. Aynen.
tam sağında kral.
Bunun canı ne kadar ki?
De full olabilir.
Bunun bana infosunu versenize.
Tamam.
Hala orada.
Aynı yerde.
Sana bakmıyor abi. Bak düştü.
Helal.
Op 4 remaining.
Legion.
Merdiven.
Merdiven.
Duydum.
Çok iyisin be abi.
Helal.
Vay.
Op 4 eliminated.
Eyvallah.
Olay shotgun mı ya?
Olay shotgun mı? Yani bu shotgun kötü bir tık çok uğraştırdı. Da knock shotgun falan olsaydı o mesafeden onu da iki hitle öldürürdüm.
Teklerde.
Teklemezdim de biraz öldürürdük. Exodal iyi geceler, görüşürüz bu arada. Bantat aleykümselam. Adamı oyundan çıkarttıran shotgun da diyebiliriz yani.
Adam harbi rage quit attı.
<laughs>
Orada bir tatlı bir rage quit geldi bu maç. Bunu değerlendirelim, devam edelim. <clears throat> İşte mesela bak, tek başıma oynasam adamlara desem ki hani hocama gidin sıkın falan diyemiyorsun abi, anladın mı?
We need to locate a bomb.
Hani benim sürekli diyorum 5 kişi oyna, 5 kişi oyna. Sağ olsun. Elinize sağlık.
Drone has located a bomb.
Orada hani dikkati üzerine çekmeseniz vuramayacağım yani.
Eyvallah abi sen de.
Çünkü adam benim sesimi duyacak falan.
Campledi zaten oraya ya, ayrılmıyor.
Aynen. Ha. Nok biraz zor olur.
Mute var.
Legion Tom var gene.
Ela yo, Nomaymış.
Bravo alabilirim. Ya da gene Twitch'te oynayabilirim.
Sonuncusu mute bu arada.
Mute. Aynen.
Hı?
Üstte oynuyor.
Mute mu? Okey.
10 seconds to go. 5 seconds to insertion.
Ya da Nok Shotgun yapalım ya. Hallederiz. Torn'la Legion çok da sıkıntı.
Proceed to bomb location and defuse it.
Yani muhtemelen Rage Quit attı ya. Gece ya bir de. Hareketi görünce şok olmuştur. Atmıştır. Yapacak bir şey yok. Var mı Finka bana verebileceğin info?
Helal.
Ha, güzel. Tam Finka buraya el bombası atalım kral.
Biri Scuba'da. Legion Scuba.
Ama Vamai varmış orada, dur.
Bomb var burada.
Dur şöyle yapalım. Onlar etkinleşsin. Tamam, Wamai'ye gitmiştir diye tahmin ediyorum.
Bir tane daha var.
The defuser is no longer in
Wamai gitti.
Galiba yellow var.
possession.
Kral, Diffuser kimde?
16 HP.
Side'a girebiliriz bu arada.
Diffuser bendeymiş ya.
He?
Storm bir tık savunuyor olabilir Diffuser'ı bu arada.
Oo. Bir yere düşmüş.
Stairs var.
Stairs var. İki kişi var Stairs'te.
Legion öldü.
İki kişi vardı. Diğeri nerede?
Birini aldım. Diğer nerede bilmiyorum.
O diffuser'ı tutuyor ya.
Storm Diffuser'ın orada muhtemelen.
Tam yukarıdan gideceğim ben ona.
Aynen. Dışarıdan gidebilirsiniz bu arada Diffuser'a. Kapıda düştü Storm.
Dışarıda mı?
Kapı var ya orada bir tane.
Tamam.
Orada düştü.
Site boş mu ya?
Biri bende, biri bende.
Tamam öldü.
One OpFor remaining.
Çok iyi.
Ah öldüm ya.
The defuser is now secured.
Finka sağında.
Gas boost kral, ölmesin bizim adam.
Helal. Ah. Hadi reis. Ah.
Öl artık. Yarım can. Yarıdan da az.
Finka side'e dön istiyorsan kanka.
Plant atıyor. Bekle.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Nerede o sana?
Nerede ya?
Nereye? Ha,
Nice.
Helal.
helal.
Adamın mermi gitmedi ya.
Friendly mission successful.
Olabilir Japoler. Yani çıktı en nihayetinde de geri geldi. Arkadaşlarımı ikna etti. Ya da belki bug falan olmuştur. Bilmiyorum. Nokta güzel işte, ben onu çok oynadım. Belki bir tane yine klip derlemeli shotgun videosu atabilirim. Bayağı güzel kliplerim var elimde. Ama işte en son attım RAM taktikli. O 500 beğeni olunca atacağım dedim. O da 400'de kaldı. Eğer yoksa o birkaç video önce. Bayağı bir video önce bu arada. Ona gidip atabilirsiniz like. 100 beğenisini bekliyorum. 500 olunca atacağım. Biraz beğeni bende artık Japoler. Çünkü onlar uğraştırıyor bir tık.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Baktım eğer seviliyorsa atacağım yani. Çerezlik oluyor ama. Orada güzel taktikler de veriyorum. Ya da güzel vuruşlar falan oluyor. Bayağı gaza getiriyor insanı. Bu aralar çok Caveira isteniyor ya.
Böyle alacak bir şey bulamadığım için buna tıkladım. Ha, 404.
10 seconds remaining.
Ya yeni klip derlemeli video geldiyse bilin ki
5 seconds. Op 4 has located a bomb.
500 beğeniye ulaşmıştır.
Defenses accordingly. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Emre abi drone'luyorlar oraya koridoru.
Evet evet. Götürdü değil mi drone'u?
O hala orada. Bıraktı oraya.
Tamam.
Biri şurada. Camlarda mı bu ara? Sledge.
Nereden drone geldi?
Helal.
İçeride. Ace içeri girdi. Koridor 90.
Biri stairs.
Your location has been
Duvarda
Ace orada.
compromised.
kimse yok.
E,
Biri pingimde. Biri öldü. Ace galiba.
Aha.
Aa, Grim de orada.
Alarm nerede öttü?
Koridorda.
Ha burada.
o hallway'de.
Green stairs. Bir daha var abi.
Op 4 last.
Bir tane daha var.
Helal.
Eyvallah.
Helal.
Hostiles eliminated.
Yes. 405 yaptım, izlemişim, beğeni atmayı unutmuşum. Teşekkür ediyorum. Ben o videoda söylemeyi unuttum. Adını sen getir. Şey kısmına yazdım da yorumlar kısmına yazdım. Bir de Discord ve Instagram duyurusunu geçerken yazdım. Kaldı öyle yani. Videoda da söylesem belki daha tatlı olabilirdi. Oregon'da Big Tower'daki round'unu konuşuyorlar hala. <laughs> Sağlık olsun.
Protect the bombs.
Artık diğer maça Caveira oynarız ya. Canım şu an Alibi güzel oldu. Devam edelim. Dışarıyı vurduk, onu vurduk. Ace olacaktı. Tatlı yani.
Video sonu desen şu an hala klip derliyorum. Evet. İşte ben de birazcık da dedim ki lan bütün videolara baktım. Bütün videolar hep 400'de 300'de biliyor musun beğenisi? Dedim armor almışım, konuşmaktan unuttum. Dedim bu videoda muhtemelen hani 500 desem yeterli olur.
10 seconds.
Sonra oraya yapmayalım abi.
5 seconds to insert.
Buraya bir reinforce daha tatlı olur.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse the bomb.
Olmadı ama. Neyse. Bir can yapacaktım, çaktırma chat.
Amaru.
Nerede? Yellow mu?
Çatıya çıktı galiba.
Aynen çatıda duyuyorum.
Lowering proximity alarm.
Main stairs mi gelecek? Evet, main stairs shotgun.
Bakıyorum.
Blitz rush yiyor Scuba'dan.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Merdiven geliyor galiba.
Aa, diğer yere gitti.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Ha, Montaigne'miş bu arada. Amaru'ya bayağı vurdum.
Onte geldi.
Ha, Fuse ya da Blitz var, anlamadım.
Blitz var.
Dur kral bir geçeyim.
Scuba'yı drone'ladı Blitz, dikkat et.
7.
Blitz öldü.
Helal.
Ha, Fuse var, geliyorlar. Yellow. Buya bastı bir yerde.
Duvara bak. Merdivende. Drone merdiven var.
Oo, o ne oğlum, nasıl ölmedi chat? Kafasına vurdum, gördünüz mü?
Amaru yakın. 5 10 canı var.
Fuse stairs'ta.
Scuba'da.
Eşi açtı.
Merdiven.
Amaru muhtemelen aşağı atlamış olabilir şeyden.
Amaru öldü.
Nice.
Öyle.
Fuse Stair'da hala.
Merdiven geldi mi?
Kaldır kral kendini.
Tamam.
Diffuser düştü.
Merdivende.
Tamam, gidiyorum.
Aa, şeyde ya.
Diğeri de mi orada?
Biri merdivende geliyor.
Abi kapıdan son kapıdan geliyor.
Op 4 last op standing.
O bir can var abi.
Sağda abi girmiş olabilir.
Hello.
Eyvallah.
Hostiles eliminated.
13-1 mi gideriz peki?
13-1 tatlı bir maçtı.
Peki 0 kill'le 3.
<laughs> 0 kill'le.
olmam.
Evet. Güzel maçtı ya. Tatlıydı. Biraz agresif oynadım. Ama Fuse'a nasıl headshot yemedi ben onu yakalayamadım oradaki muhabbeti. Abi taradım taradım, o kafasına vurma sesi de geldi ama hiçbir şey olmadı. Evet YouTube da böyle tatlı bir kanal maçıydı. Alibi oynadık. Atakta Kali ile fitledim. Sağlık olsun. Güzeldi. Artık bir sonraki maçlarda görüşeceğiz, konuşacağız, bakacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.